Bu da Hacer arkadaşım. Bant başladık. 15 gün oldu mu Hacer?
15 günü geçti, hemen hemen 20 gün olacak.
Geçti mi?
Hı hı.
Nasılsın Hacer'im?
Çok şükür elhamdülillah yiyeceğim. Kolumda kireçleme vardı. Gitti, ayaklarımın romatizması şişidi. Bayağı iyi oldu daha teze başladığıma göre.
Ağrıların kesildi.
Hı hı. Süper, yığılıp vücudum yani. Eskiden çok ağırdı. Kalkmak istemiyordum yani. Şimdi çok şükür.
Bir torba ilaç içiyordun.
Aynen, ilacım da fazlaydı. Kemiklerimin içine omega kullanıyordum. O da şey, neydi? Kas gevşeticisi.
O da miden artıyordu.
O da iyi olmuyordu yani. Şimdi süper. Kullanmak daha çok istiyorum. Gücümün yettiği yerece.
Tamam.
Allah'ıma şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Bantlarımız bizim mucizemiz.
Siparişini vermedin, tamam.
Bantlarımız süper.
Ha, o zaman gir, o zaman.
Almayan yanılır, alan akıllıdır.
Sıkıntı bir daha gir.
Bence de. Allah'ım şifa
Hı hı.
Ben onların hepsini şimdi
versin.
Aklını kullanan alsın kullansın.
zaten şuradan göreceğim.
Hayvan para etmiyor.
Şunu baştan gir, baştan gir şuna.
Bence de.
Para da bir yerde bir işe yaramıyor.
Aynen.